Alıştırma 3, 4 ve 5'e geçmeden önce hemen burada kullanacağımız perdelerden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle pozisyonumuzu ayarlayalım. Burada la, sol, fa, mi, re seslerinin bir vuruşluk notayla gösterilmiş şekli görünüyor burada. Sesler altta yazılı, isimleri. Bunlar bir vuruşluk nota. İçi dolu ve sapı var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Her birinin. Yani bir vuruşluk nota olmuş oluyor bu. Her birinin değeri şu şekilde. La, sol, fa, mi, re. Her biri bir vuruş. Bunların yerlerini öğrenmemiz gerekiyor. Ama burada size özellikle belirtmek istediğim bir konu var, nokta var. Şurada mi bemol 2 perdesini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bizim birkaç alıştırma ve türküde hatta epey bir süre kullanacağımız mi'miz, kullanacağım mi bemol 2 perdesi. Bakın onun da bağlamada yeri var. Re perdesinden 1-2 perde sonra, mi perdesinden bir önceki perde. Yani mi'den biraz daha küçük aralıkla muhtemelen bağlanmıştır. Sizin sazınızın sapında da. Mi bemol 2 perdesine basacağız. Mi bemol 2 perdesi ve re mi fa sol la aralığı bizim Hüseyni beşlisi dediğimiz bir aralık. Halk müziği repertuarının çok büyük bir bölümü arkadaşlar Hüseyni ailesiyle, Hüseyni makamıyla yazılmış, yakılmış türkülerdir diyelim daha doğrusu. Dizileri, ses dizileri Hüseyni dizisi olduğu için, yani bu güzel repertuarın çok büyük bir bölümü Hüseyni dizisinde olduğu için dolayısıyla bizim kültürümüzün ortak müzik zevkinin bir yansıması olarak karşımıza çıkıyor Hüseyni makamı. Bununla ilgili makalem falan var, benim çalışmalarım var. Özellikle repertuar dersinde, halk müziği repertuar, solfej ve bağlama derslerinde mutlaka ve mutlaka Hüseyni makamından başlanması gerektiğini ısrarla vurguluyorum. Birçok arkadaşla hemfikiriz bu konuda. Çünkü Hüseyni makamı bizim türkülerimizin makamıdır. Dolayısıyla bizim müzik kültürümüzün aslına bakarsanız bir özüdür. Hem başlangıcı hem sonudur hem ortasıdır diyebiliriz. Dolayısıyla birçok eserimiz Hüseyni makamından çıkmış diğer komşu makamlar var, kardeş makamlar. Onlardan türüyor zaten. Onlardan çoğalıyor. Ama ana makamımız Hüseyni. Buna halk müziği literatürümüzde de Kerem Ayağı diyoruz. Kerem Ayağı'nın Yahyalı Kerem olarak daha çok ifade edilen kaynaklarda bu şekilde görebilirsiniz bu isimlendirmeyi. Onun için biz de Re, Mi bemol 2, Fa, Sol, La, Hüseyni beşlisiyle başlıyoruz eğitimimize. Kulak açısından da Mi bemol 2'nin öğrenilmesi çok çok önemli. Yani öğrenciyle ilk karşılaştığımızda mutlaka ısrarla söylüyorum. Mi bemol 2 yani Hüseyni makamı içerisindeki ikinci sesimiz mutlaka ilk derste öğretilmesi gerekir ki bizim Müziğimizin kendine has bir şekli, formatıdır Hüseyni makamı. Komşu coğrafyalarda görebilirsiniz ama işleniş şekli bu şekilde değildir. Bizim kendine has türkülerimizde formunu bulduğu, zenginleştiği, tınladığı bir makam dizisidir. Hüseyni, Kerem Ayağı diyelim. Hemen devam ettim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi sizin baktığınız açıdan da fotoğrafını çektik ve koyduk aynı şekilde resimlerini. Aynı konu. Devam ettim arkadaşlar. Evet, üçüncü alıştırmaya geldik. Şimdi ben buradan üçüncü alıştırmayı göstereceğim. Daha sonra uygulaması araya girecek. Evet arkadaşlar, üçüncü alıştırmada neyi görüyoruz? Sol notalarını gördük. La'yı gördük. Tekrar sol geldi. Ne geldi yeni nota? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. çizgide hatırlayın şu ilk dersimizde gösterdiğimiz 5 notadan fa notasını eklemiş olduk arkadaşlar. Fa notası, fa notasının yeri neresi? Hemen bir önceki sayfaya bakalım. Şöyle çevirdiğimizde fa notasının yeri solden bir önceki 3 perde önceki büyük boşluk değil mi? Şurası. Fa notasının yeri. Geçtik yine dersimize. Evet, gördüğünüz gibi önce okumayı yapıyoruz. Ne kadar sağlıklı okursak o kadar güzel çalarız arkadaşlar. Yine tekrar ediyorum. Ne kadar solfej o kadar bağlama icrası. Beraber seslendirelim bunu. Buyurun. Evet. Sol, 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 sol. La, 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 la. Sol, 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 sol ve fa, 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 fa. Bu arada bakın parmak numaraları altında yazıyor. Sol'e birinci parmak, la'ya üçüncü parmak geliyor. Yine üçüncü parmağa dik basmaya dikkat edin. Sol tekrar geldi. 8 ses, 8 tane sol. Bunlar 8'er tane gidiyor. Yine 8 sol geldi ve artık fa'ya hazırlanalım. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? 8 tane solün sonlarına yaklaştığınız zaman 6, 7, 8. de falan zihnen artık fa'ya geçeceğimize hazır olmamız gerekir. Son sole geldiğimiz zaman fa'ya geçmeyi zihninizi hazırlamaya çalışırsanız zaman kaybedersiniz. O geçiş süresini yapamayabilirsiniz. Dolayısıyla bir yazıyı okurken de dilimiz, dudaklarımız yazının bazı harflerini okurken gözümüz birkaç harf veya bir kelime sonrasına bakar değil mi? Sonrasını takip eder gözümüz. Dolayısıyla icrayı yaparken zihnen ve göz olarak da bir sonraki notaya hazır olmamız gerekiyor. Ve 8 tane fa, üst alt, üst alt zaten görüyorsunuz üstten ve alttan vuruş şekli burada. Elimizle okurken de bu şekilde. Evet, bu şekilde bunun vuruşlarını yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bağlamayla icrasına geçelim.
Üçüncü eserimizin, alıştırmamızın uygulamasına geçtik. Bu arada arkadaşlar sayfa 24'te perdelerin yerlerine bakmanız lazım. Çünkü üçüncü alıştırmamızda fa perdesi ekleniyor. Bağlamadaki yeri ve nota üzerindeki yerlerini gösteren resimlerimiz var. Sayfa 24'te. Evet, geçtim, çevirdim ben üçüncü alıştırmaya şu anda. Arkadaşlar burada da yeni bir ses ekliyoruz. Sol, la, ondan sonra sol, fa. 8 tane sol, 8 tane la, tekrar 8 sol, 8 fa. Fa'ya nasıl gidiyoruz? Kayarak gidiyoruz. Ama burada şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. 8 solü çaldık, 8 la'yı çaldık, 8 solü çaldık. Bu işte ikinci 8 solde böyle 6. 7. sollere geldiğimiz zaman zihnen fa'ya geçişimize hazır olmanız gerekir. Onun için ben size şöyle bir tavsiyede bulunayım. Bunun öncesinde şunu yapalım. Bakın. Sole geçiş alıştırması yapın. Şunu öncelikle başlamadan önce bakın. Sol, sol, fa, fa. Tekrar gelin sol, sole. Hazırız. Sol, sol, fa, fa. Bunu birkaç defa yapın. Yani solden fa'ya geçiş alıştırması. Bakın. Sol, sol, fa, fa. Bu kaydırmaya eliniz alışsın. Bu esnada çünkü bu alıştırmayı ilk yaptığınızda belki buna geçemeyebilirsiniz. Şimdi 3 numaralı alıştırmaya geçiyoruz. 8 tane sol, 8 tane la, 8 tane sol, 8 tane fa. Başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bakarak tezenemi yerleştirdim. Yani size rehberlik olsun diye söylüyorum. Bakın ve yerleştirin. Birinci telle ikinci telin arasına. Hazırladım. Üstten aşağıya doğru. Başlıyorum. Sol, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, La, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Sol, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Fa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bu alıştırmamız da bu kadar. Solden fa'ya geçerken kopukluk olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Ritim bozulmayacak. Hiçbirinde bu geçişlerde aksam olmayacak. Tik tak, tik tak, tik tak. Bu geçişlerde aksam olmayacak. Bakın bir geçiş yapayım burada. Sol, 2, 3, 4, fa, 2, 3, 4. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak. Gördüğünüz gibi ritimde bozukluk olmaması lazım. Ritim duygumuzun iyi yerleşmesi çok önemli. Müzikte önce ritim gelir, daha sonra ezgi gelir eğitiminde. Ritmi iyi anlarsak ezgiyi daha sonra iyi oturturuz. Onun için ritim duygusunu, ritim hissiyatını güçlü bir şekilde oturtmamız lazım. Dolayısıyla ritmin akışına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bunu da defalarca tekrar etmeniz gerekiyor. 3 numaralı alıştırmamız da bu kadar arkadaşlar.